Abla kolay gelsin. Ne yapıyorsun saçta?
Sağ ol, sağ ol komşu. Ne yapayım? Saç küllüyorum.
Neyle bu? Çamur bildiğimiz.
Ya burada kül olmadığı için toprakla küllüyoruz.
He. Faydası ne olacak bunu saca?
Ekmek yanmayacak.
He, ekmek yanmasın diye normalde küllü oluyor ama olmadığı için çamurla.
Evet. Kül olmadığı için işte kül olmayınca yanıyor ekmek.
İyi bakalım.
Yanmasın diye.
Hadi kolay gelsin ablacığım.
Hadi sağ ol, afiyet olsun şimdi.
Sağ olun. Evet arkadaşlar, bugün e, bahçemizde gözleme yapacağız. Gördüğünüz gibi ateşimizi yaktık, harladık ateşimizi. Bakalım ilerleyen saatlerde gözlemeler açılacak. Semaverde çay demlenecek. İnşallah keyifli bir akşam yaşayacağız. Bina sakinleri olarak sizlerle de paylaşacağım. Kolay gelsin Emine Hanım, Nuray Hanım.
Sağ ol, sağ ol.
An <laughs> Sağ olasın.
Kolaysa başına gelsin.
Anadolu'yu İstanbul'a getirmişsiniz.
Ben Amasya'dan geldim. Evet, Amasya'yı İstanbul'a getirdik.
Ne güzel, ne güzel ya. Bugün ne yapıyoruz böyle?
Gözleme yapıyoruz.
Evet, şu an gözlemenin hamur yumaklarını hazırlıyoruz.
Yumaklarını yapıyoruz. Sen de destek ol. <laughs> Yapıyoruz işte, yiyeceğiz. Semaver yakacağız.
Oo, burada da ateşimiz yanıyor. Üzerine saçı koyacağız.
Evet.
Saçın hazırlığını da Emine Hanım önceden yaptı. Burada kül bulamadığımız için
Topraktan yaptık.
evet, çamur şeklinde temizliğini yaptık. Onu yapma sebebini de Emine Hanım'dan öğrendik. Neydi Emine Hanım? Niye yaptık onu?
Hamur yanmasın diye
Evet, saçımızı önceden hazırladık.
köyde küllüyoruz. Burada da e, topraktan, çamurdan yaptım. Yanmasın ekmek diye.
Yani çare, çareyi bulduk diyorsunuz.
Yani aynen çözüm var.
Çok güzel. Evet, bu akşam inşallah Ataşehir'de Örnek Mahallesi'nde bina sakinleri olarak hep birlikte bir eğlenceli, keyifli bir ziyafet çekeceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Kolay gelsin, emeğinize sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Cümle. Evet Emine abla, ne yapıyoruz şu anda?
Şu anda şey koyuyoruz. Saç, saç, he, sac ayağı.
Saçımızın ayaklı herhalde.
Bunun adı neydi ya? Unuttum vallahi.
Neyse, biz İstanbullu olarak diyoruz ki saçımızı, evet, saç ayağını ateşi içine yerleştiriyoruz.
Sac ayağı koyuyoruz. Evet.
Sonra sacı mı koyacağız üzerine? Evet. Saç ayağını yerleştir. Evet, şimdi biz biraz saç ayağını eğri koymuşuk galiba. Yakup Ustam onu düzeltti. Evet, Emine Hanım şu anda çamurladığı sacı.
Tamam, koyuyor onu. Bir dakika. Çok şey yapma çok.
Evet, şu an
Dur dur dur.
Evet, sacı ters olarak çamur kısmını ateşe yatırdık. Niye böyle yaptık Emine Hanım?
Ekmeğimiz yanmasın diye gözlemelerimiz.
Anladım. Şu an çamuru bu şekilde sacı hazırlıyoruz.
Burada
Evet. Şimdi Emine Hanım tekrar geldi. Evet, bu nedir Emine Hanım elinizdeki?
bunun adı süpürgeç, böyle gözlemeleri çevireceğiz.
Evet, gözlememizi pişirirken süpürgeçle döndürme işlemini gördüğünüz gibi onunla yapacağız. Evet, kolay gelsin Emine Hanım, Nuray Hanım. Şu anda hazırladığınız yumakları gözleme için açıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, kim iyi açıyor bakalım.
Evet Yakup Ustam.
Tersten geçebiliyor musunuz?
İnceliği iyi mi?
Heh.
O <laughs>
Bu da hamuru çevirmeye yarıyor, böyle sacın üzerinde böyle çeviriyorsun.
ismi ne? Sen onun ismini söyle.
Ee, bunun adı bizim yöremize göre püsürgeç. Ee, bayanların elin, e, Amasya yöresine göre bunun ismi püsürgeç.
Amasya'ya göre.
Hanımların elindeki de e, bildiğiniz gibi oklava. Ee, buna da açtıkları şeye de saç yağlısı deriz.
Ama bizde de yastığı derler bir de.
E, közleme. Közleme saç yağlısı.
Bu yamuk yumuk oldu ya.
Evet.
Evet, kolay gelsin. Bereketli olsun inşallah.
Az bunu
Evet Emine Hanım, kolay gelsin. Gözlemeler başladı pişmeye.
Sağ
Şu an ne yapıyoruz? Gözlemeleri yağlıyoruz herhalde.
yağlıyoruz, yağlıyoruz evet.
Evet. Süpürgeçle de çeviriyor tekrardan. Ve bu yönüne de sürüyoruz.
Evet.
Bu arada Yakup Ustam da yardım ediyor Emine Hanım'a.
Şunu da şunu da çekilelim.
Evet, Ataşehir'de dediğimiz gibi Anadolu'yu Ataşehir Örnek Mahallesi'ne getirdik.
Evet, köyü Amasya Destek kasabasını köye getirdik.
Evet.
Allah'ıma şükürler olsun. Gururlanıyoruz.
Çok güzel.
Amasya'mızla.
Bu arada sizlerle bahçemizi de paylaşıyoruz. Yakup Ustamızla birlikte yaptık. Bostanımız, fasulyelerimiz, patlıcan. Elimizden geldiği kadar bahçeyi değerlendirdik. Gözlemeler pişerken gördüğünüz gibi misafirlerimiz de burada. Evet, sabırsızlıkla bekliyorlar. Gençler burada.
Semaver çayı da
Evet, semaveri de birazdan yakacağım. Semaverimizi de Emre Bey hazırlıyor. Odunları yaktınız.
Evet, odunları koydum. Ee, şimdi suyun altı ısınacak.
Evet.
Sonra çayı demleyeceğiz.
Evet, inşallah.
Semaver, semaver çayı içeceğiz.
Evet, inşallah binacı hep birlikte güzel bir akşam ziyafeti çekeceğiz.
Evet.
Kolay gelsin Emine abla.
Sağ ol, sağ ol.
Evet, gözlemelerimiz tam gaz hızlı bir şekilde pişmeye devam ediyor.
Evet.
Israrla söylüyoruz, bilmeyenler için tekrar ediyoruz. Ee, gözlemelerimizi çevirdiğimiz tahta süpürgeç miydi?
Süpürge. Püsür geçmiş.
Evet.
Püsür Geçmiş.
Püsürgeç.
He, Amasya'da püsürgeç diyorlar.
Amasya'da püsürgeç.
Tamam sürelim, getirin.
Bereketli olsun diyelim.
E, sağ ol, sağ ol, afiyet olsun.
Sağ olun, ellerinize sağlık. Evet Emine Hanım, gözleme işimiz devam ediyor. Yakup Usta'ya devrettim fırını.
Şu an keyif zamanı.
Oo, Emine Hanım keyfe başladı. Yakup Usta'yı saca bıraktık.
Yuvarlı tekrar bak.
Evet.
Nuray Hanım burada da var.
Bu arada şimdi böyle dönüyoruz, bakıyoruz. Şadıman Hanım da gelmiş, Yasemin Hanım da teşrif etmiş.
Parazit, flash.
Afiyet olsun. Evet, kısa bir yorum alalım gözlemelerden.
Beraber olsun.
Bir akşam herkesin eline koluna
Ellerinize sağlık. Her şey çok güzel olmuş.
Evet.
Memleketimiz usulü.
Evet, biz de
Anadolu usulü bazlama gözleme.
biz de dedik zaten Ataşehir Örnek Mahallesi'ne Anadolu'yu getirdik. Ve bu akşam güzel bir gözleme keyfi yapıyoruz.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun hepinize.
Yunus Ege bak, Murat amcaya bak.
Evet, Yunus Ege'miz de burada. Merhaba Yunus. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda e, gözleme sefamızı son hamurlarını, gözlemelerini pişiriyoruz. Emine ustamıza çok teşekkür ediyoruz. Eline koluna sağlık. Allah razı olsun. İstanbul gibi yerde bize bir e, Anadolu kültürünü yaşattı gerçekten. Tabii bu imkanı varsa bu videoyu izleyenlerin bahçesi, alanı mevcutsa e, yapmalarını tavsiye ederiz. Gördüğünüz gibi güzel bir,
Tereyağı olsa daha iyi olurdu.
tabii ama biz margarinle bunu yapıyoruz. O da ayrı bir lezzet, tat veriyor. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Videomuzu izley izleyenlerimizden ricamız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet, dört gözle bekliyoruz beğenilerinizi, yorumlarınızı.
Teşekkür ederiz Emine Hanım. Hayırlı akşam.
Ozan oğlu da vay ozan oğlu, of of, beş belli aman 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 aman. Arada vay bozan oğlu, of of, Kara kekilim aman aman aman. Gel gidelim, öldürürler seni. Beyler aman aman, ben yandım vay vay.